I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. 11 Temmuz 2025 Global Lab yama notlarına hoş geldiniz. Bu hafta Global Lab gayet güzel. Tekrardan aynı geçen haftaki gibi ve bir süre devam edeceği gibi şölende anlatan şeyler gelmeye devam ediyor. O yüzden şölen özeti ya da şölen tamam videosu izlemelisiniz kesinlikle. İzlemenizi tekrardan hatırlatıyorum. İzlemek isterseniz de videonun açıklamasında şölen videosunun linkini bulabilirsiniz ya da YouTube'da benim kanala girip şölen yazdığınızda yani en son yüklenen videodan da çok rahat bulabilirsiniz. 10 saniyelik iş. O yüzden bakmak isterseniz bakın çünkü BDO'nun <laughs> en azından 6 ay içinde gelecek çoğu şeyi orada öğrenebilirsiniz. Sürpriz olmaması istiyorsanız bakın bilginize. Evet, öncelikle karakter. Tabii ki sadece Wukong'la ilgili değişimler var arkadaşlar. Ana silah ve Ascension arkadaşlar. İsyan. Beceri kullanırken hareket halindeyken önünüzde bir düşman varsa anında saldırıyı geçebilecek şekilde geliştirildi. Ancak yeteneği ilk kez kullanıp havaya yükseldiğinizde daha önce olduğu gibi düşmanların arasından geçiyorsunuz. Yani bu aradan geçme no clip muhabbeti. Mühürleme ve sıkıntı. İsyan ve yakma becerilerinden sonra mühürleme ve işkence becerileri daha rahat bağlantı kurabilmek için geliştirildi. Animasyon iptali yani. Ve zaman kaybı. Beceri kullandıktan sonra bir beceriden diğerine sonrası geçiş yapma yeteneği iyileştirildi. Animasyon iptali daha. Eşya. Pençenin yeni ay tohumu dediği çeviri hatası arkadaşlar. Claw biliyorsunuz doğru adı. Cloud da değil. Yani onu Google Translate'te Claw diye çevir için yapacak bir şey yok. Claw'un yeni ay tohum kesesi artık tohum eşyaları dışında başka yere saklayamayacak şekilde. İşte bu çok komik. Ben dün yama notlarını anlatırken herhalde bunu da kodlamışlardı dedim direkt ama başka eşyaların konulabilme sorunu varmış. Bayağı komik. Onu düzeltmişler. Tohum haricinde depolanmış olan eşyalar normal envantere taşınabilecek bu yamadan sonra ama tohumlar dışında hiçbir şey artık bu çantaya konamayacak bilginize. Bazı eşyaların açıklamında yer alan canavarlarda alınan hasar miktarı ifadesi değiştirildi arkadaşlar. Bu şölende söyledikleri o PvP, PvE hasar değişiminin en temel kelimelerin açıklaması ile ilgili olan bahsettikleri kısımlarla alakalı. Eskiden şey de yazıyordu. Canavarlarda alınan hasar eksi yüzde şu kadar yazıyordu. Artık canavar hasar azaltma oranı artı şu kadar da yazıyor. Gördüğünüz üzere eksiden eksi 10'du artık artı 10 olarak yazıyor. Hiçbir değişim yok, sadece açıklama değişimi. Yani anlamadıysanız da oyun içinde Türkçe ya da İngilizce ne oynuyorsanız onu gelmesini bekleyebilirsiniz. Çok önemli bir fark değil, sadece açıklama. Kanon uyanış silahının bir görev yoluyla alınan Narsili uyanış silahıyla değiştirebileceğini belirten ifade eşya açıklamasından kaldırıldı. Kanon uyanış silahını teslim etmeyen Narsili uyanış silahıyla devam edebilirsiniz. Arondank cevheri bir NPC aracı değerlendirmeye gerek kalmadan çantada hemen kullanabilecek açılacak şekilde değiştirildi. NPC takası yolu elde edilebilen aşağıdaki kutu öğeleri tek tek takas edilebilecek şekilde değiştirildi. Sağlam harcayan küpe kutusu falan filan derken bir sürü şey var. Yani tek tek bakmak isterseniz buyurun.
Aşağıdaki etkinlik eşyaları artık yalnızca bir kez NPC'lerle değiştirebileceksiniz. Güzel beyaz porselen, özel kimya aracı ve hasarlı porselen. Wukong'a özel Karsten kostümü üretme yeteneği eklendi. Karsten kostümü büyük şehirlerdeki enayi kostüm atölyesine hazırlanabileceğini unutmayın. Canavarlar şölende söylenen diğer bir şey. Kara Tapınak Kıvando Parti giriş değişti. Böylece tüm boyun eğdirme haklarını tükense bile bir kişi diğer insana yardım etmek için ya da işte kendini test etmek için ya da öğretmek için girebilecek. Çok iyi olmuş. Zaten en başta böyle olmadı. Niye en başta böyle gelmedi bilmiyorum. Saçmaydı zaten. Tüm boyun eğdirme girişini kullandıktan sonra ek boss boyun öldürme girişime tabii ki ödül alamıyoruz. Yani sonsuz ödül katlamak yok. Bu kadar basit aslında, en başta böyle gelmeli. Görev ve bilgi. Arazi, ulu kıta, güney ve kuzey ulu kıta bilgi kategorini tamamladığı zaman maksimum enerjinin her biri bir artar şekilde değişildi. Wukong'un açılışı dövüş şampiyonusunun soyundan gelen görevi tamamladığınızda artık dövüş şampiyonu soyundan gelen ünvanı ödül kazanabilecek. Görev tamamlamış maceracı Karo ile konuşarak ünvanı alabilirler. Ünvan da böyle normal bir mavi ünvan. Binek. Felaket infazcısı uçan ejderha var ya Fethi'de, onu adı. Çağıran cellat beyanı becerisinin bekleme süresi cooldown yani 2 saatten 1 dakikaya düşürüldü. Lonca binek yöneticisinde kayıtlı yıkım neyse işte ejderhanın sayısına bağlı olarak en fazla 2 tane binek çağrılabilecek şekilde de ayarlandı bilginize. Arayüz. Şölende söylenen diğer bir şey geldi arkadaşlar. Dünya haritası aile karakter yönetimi. Aileniz büyüdükçe ve maceracınızın daha fazla katıldıkça yeteneklerinden en iyi şekilde yararlanmak için burada kastetti bosslara çar bırakmak. Onları stratejik olarak ihtiyaç duyulan yerlere yerleştirebilirsiniz. Ancak aileniz geliştikçe tüm karakterinizi yönetmek zaman alıcı hale gelir. Bazıları boşa kalabilir ve bazılarını yani şey yükleseniz bile, karakter portresi yükleseniz bile unutabiliyorsunuz yerini. Bu haftaki bakımda aile envanterinizdeki enerjisini kullanmayı kolaylaştıran bir özellik eklendi. Bu hafta değil, geçen haftaki, yani bu haftaki dünyadaki yayınlanan normal yamayı kastediyor. Bugünkü Black Desert Global Lab güncellemesiyle aile içinde karakterlerinizin dünya haritası kullanıcı arayüzünden daha kolay ve sezgisel bir şekilde yönetmeni sağlayan yeni bir işlev ekledik. Artık karakterinizin dünya haritasında nerede olduğunu anda görebilir, onları hareket edebilir ve eşyaları alabilir ve hatta önemli ayrıntıları takip etmenize yardımcı olacak notlar bırakabilirsiniz. Bu iyileşmeyi aile karakterinize yaşadığınız maceracı daha keyifli hale getirebileceği umuyoruz. Çok da iyi olmuş bu arada. Aynı şölende gösterdikleri gibi hatta bir tık daha iyi olmuş. Ailenizin karakterinin dünya haritası bulunan aile karaktere görüntü butonu tıklayarak kontrol edebilirsiniz ve dünyada böyle gözüküyor. Ailenizin karakteri konumunu dünya haritası gösteriliyor ve karakterin konumunu dünya haritası yakınlaşma seviyesine M'ye bağlı olarak üst ve bölgeye göre gösteriliyor. Gördüğünüz üzere uzaktayken böyleyken yaklaşınca daha detaylı nerede olduğunu gösteriyor. Listedeki bir karakteri tıklandığında kamera karakterin bulunduğu yere hareket ediyor. Ancak eğer karakter pusula olmadan navigasyon mümkün olmadığı bir alanda, yani çöl veya okyanusta bulunuyorsa üzerine tıklasanız bile kamera hareket etmeyecek. Bir karakterin üzerine sağ tıkladığınızda karakterinizi yönetebileceğiniz menü açılabiliyor arkadaşlar. Bundaki fonksiyonları da şimdi anlatacağız.
Birinci fonksiyon seçili karaktere geç. Normal geçme şeysi. Hani tekrar ESC menüyü açmakla uğraşmayın diye. Karakter hareketi. Karakteri istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Ancak karakteriniz yalnızca daha önce keşfettiğiniz ve arazi bilgisi edindiğiniz bir noda yollayabiliyorsun. Burada üst dediği o. Normal bir noda taşıma maliyeti 5 milyon gümüştür ancak büyük bir şehre taşımak ücretsiz. Bir karakteri hareket etmek mesafeye bakılmaksızın sabit 20 dakika sürüyor. Daha önce olduğu gibi eğer ticaret malları taşıyan bir binek varsa karakter hareket edemiyor. Şu anda bağlı olan karakterin pusulası yoksa çölde veya okyanusta bulunan bir karakteri başka bir yere taşıyamazsınız ve başka bir alandaki bir karakteri çöle veya okyanusa taşıyamazsınız. Bu özelliğin eklenmesiyle birlikte mevcut karakter seçim ekranındaki karakter hareket butonu da kaldırıldı arkadaşlar. Ben şu açıklamaları okumaya devam edeceğim. Şu üçüncü düğme olduğunu unutmayın. Karakter ekipman çantasının görüntüsü seçili karakterin çantası kontrol edebilir ve depo yönetim hizmetçisi uşağı elinde varsa içine eşya alabilirsiniz gördüğünüz üzere. Dördüncü düğme. Not ekle. Her karakter için bir not bırakabilirsin. Not eklenmiş karakter, karakter adlarının üstüne kırmızı metinde gösterir. Mesela işte kızar kaçarı, işte dan da diyorum, karanda çarı falan filan. Gözde şurada küçük bir şekilde de yazacak o not. O özellikle çok rahatlatacak boss char'lar için. Ve son düğmede notu sil işlevi arkadaşlar. Notu siliyor, bu kadar. Evet, düzeltmeler, değişiklikler. Gamepad modülü lonca daveti penceresinde lonca bilgilerinin görüntüle düğmesinin görüntülenmeme sorunu düzeltildi. Güney tarafsız bölgede belli bir konum garip bir ağacın olduğu sorun düzeltildi. Asa'nın bazı yerlerinde milenyum bitkisinin havada asılı kalma olayı düzeltildi. Dünya haritasında Oje'nin evi, Oje dediği Orze olması gerekiyor. Ya da şey bu Kepler'ın üstündeki questline'daki O ve J mi Z mi böyle o neyse adını unuttum oradaki ev neyse. Oradaki bulunan binaların bazı garip konularda olma sorunu düzeltildi. Altın Domuz mağarasındaki belli yerlerde karakterin çit yapılanmanın takılıp kalmasından sorun düzeltiyor. Şükürler olsun. Çok geç bile kalındı bunun için. 21 veya daha fazla binek kiraladığında kiralama listesine sayfa çevirme işleminin çalışmamasına sorun düzeltildi. Marco'nun gemideki ekipman çantası saklanan eşyanın simgelerin garip bir şekilde görünmesi sorunu düzeltildi. Evet, belki bitti sanabilirsiniz. Normal düzeltme değişiklikler biter ama bu hafta Global Lab bitmedi arkadaşlar. Zaten videonun sadece 8 dakika sürmesi anlamış olmamız gerekiyor. Global Lab sadece bu kadardı. Çünkü aşağıda bu Global Lab'de anlattığımız iki katı kadar daha bilgi var. Peki bu bilgi ne halt, ne oluyor ulan dersiniz. Bu da şölende söylenilen bir şey arkadaşlar. Hasar rakamlarının hesaplaması, formül değişim, PP, PVE ayarları hepsinin yeniden baştan aşağı değişmesi muhabbeti vardı biliyorsunuz şölende. Onunla ilgili adımlar atıldı. Ama bunu en baştan bir söyleyeyim. Biraz anlatacağımız içerikler arkadaşlar gelecekteki güncelleme için önceden bir bildirim niteliğinde ve gerçek güncelleme yapıldığında değişebilir, eklenebilir veya silinebilir. O yüzden birazdan anlatacağım hiçbir şeyi kesin geliyor olarak algılamayın. Unutmayın, Global Lab'de anlatılan her şey böyledir ama bu özellikle anlatacaklarımız daha 2-3 hafta içinde gelecek, kademeli gelecek bir şeyin süreci. O yüzden yukarıdaki şeyler direkt yama geldiğinde %90'a geliyor olsa bile bu arada bazı kırmızı yazı işte Global Lab dediği official'da test edecek falan filan yazılarıyla uyarılıyor ama bunu ekstra bir uyarı olarak ben de söyleyeyim, hatırlatayım. Buradaki çoğu şey planlama aşamasında, çoğu şey değişecek büyük ihtimal. O yüzden birazdan da bunların hepsini çok detaylı okumayacağım. Daha çok böyle başlık başlık hızlı hızlı anlatıp geçeceğim. Çünkü onları anlatırsam haftaya Global Lab'de anlatacak çok bir şey kalmayacak ve bu hafta izlememişler ya da izlemişler, gelecek hafta sıkılacak. O yüzden bu hafta sadece özet, daha böyle kısa bir şekilde anlatacağım. Yorumu çok katmayacağım çünkü dediğim gibi üçüncü kez söylüyorum. Buradaki her şey gelebilir, gelmeyebilir, değişebilir, silinebilir, eklenebilir, gecikebilir. Ona göre planınızı buna kesin hemen buradaki tarihlere uygun gelecek diye düşünmeyin, yapmayın. Evet, şimdi başlayalım. Hasar hesaplama formülü değişimi. Selamlar maceracılar. Geçtiğimiz günlerde Heydar Şöleni'nde duyurduğumuz hasar hesaplama formülünde yapılacak olan yenileme ile ilgili bir güncellemeyi sizlerle paylaşmak için buradayız. Başlangıçtaki planımız bu değişiklikleri bugün 11 Temmuz'da itibaren Black Global'de kademe uygulamakta. Ancak ki ben gecikeceğini söylemiştim. Savaş sisteminin her bir parçası birbiriyle derinlemesine bağlantılı olduğuna önce yalnızca bir kısmını uygularsak testlerin doğruluğu daha da düşük olacaktır. Zaten bu yama bu her bir AP'de 8 AP olayının gelmeme nedeni falan filan da ondan dolayıydı ki söylemiştik. Başlangıçtaki pardon bunu okudum. Ancak savaş sisteminin her bir parçası, pardon bunu da söyledim. Bu nedenle tüm savaş sistemi iyileşme 18 Temmuz Cuma tarihindeki Black Global Lab'de tek seferde uygulamaya karar verdik. Yani haftaya detaylı okuyacağız yama notlarında bunları. Resmi sunucular için test sonuçlarına bağlı olarak değişiklikleri en erken 23 Temmuz, en geç de 30 Temmuz'da uygulanması hedefliyoruz. Unutmayın bu 23-30 dediği Kore tarihi, diğer bölgeler için 24 ya da 31 ama bu tahmini, testler gecikebilir, fikirler değişebilir, insanlar isyan edebilir. O yüzden yani bu 30 Temmuz'a bile, 31 Temmuz'a bile çok güvenmeyin. Bu yama çok çeşitli değişiklikler içerdiğinden bugün sizlere önümüzdeki hafta gelecek olan başlı iyileşmeleri ve bir özetini sunmak istiyoruz. Geçişi olabildiğince sorunsuz hale getirmek için her değişiklikle ilgili ayrıntı bilgileri gelecek haftaki Black Global Lab yöntemleri paylaşacağız. Zaten o yüzden şu an ben de çok detaylı anlatmayacağım. Kararlı bir güncelleme için her şeyin eksik bir şekilde hazır olduğuna emin olmaya kararlıyız. O yüzden gelecek hafta sadece bunlarla ilgili değişimler gelebilir. Onu da şimdiden söyleyeyim. Yetenek kullanıcı arayüzü geliştirildi ve ayrıntılı yetenek bilgileri eklendi. Gördüğünüz üzere İ'de yeteneklerin kullanıcı arayüzü karakterinize uygulanan ayrıntılı yetenekleri daha kolay ve sezgisel bir şekilde kontrol edebilmemizi sağlayacak şekilde iyileştirecek ve daha ayrıntılı bilgiyi kontrol etmesi sağlayan ayrıntılı yetenekler menüsü eklendi. Gördüğünüz üzere hayvan gibi detaylı her haltı görebileceksiniz. Onun dışında becerileri kullanırken fare hareketini sınırlama olayı. Bu da şölende söylenmişti.
Makon adı verilen bir beceri kullanırken fare hareketi kullanılacak bir yeteneğe bağlı olarak PvP dengesi üzerinde büyük bir etkiye sahipti. Bu Makon dediği herhalde mouse movement kastediyor. Ayrıca mouse hareketinin ortada zorluğa değiştirdiği karakterin görünen konumu ile gerçek konusu farklı bir senkronizasyon basını neden oluyor. Yani desync diyordu. Daha iyi bir PvP ortamı sağlamak için alınan bir örnek bir beceri kullanırken fare hareketi işlevi artık kullanılmayacak. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Global Lab'de, Global Lab diyorum. Şölen'de direkt mouse movement'ı kaldıracağız gibi bir cümleyle böyle çok büyük bir şekilde anlatmıştı abimiz. Ama Global Lab'de bu biraz daha netliğe kavuştu. Toplama yapıyorsanız ya da hareket etmekte kullanıyorsanız bunu kısıtlamayacaklar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Toplamada hareket etmede bir beceri atmadığınız için onu da hala kullanabileceksiniz bilginize. Bu iyi haber olmuş. Çünkü bir sürü insan bundan bayağı korkmuştu. Böylece onaylamış oldular insanların korktuğunun gerçek olmadığını. Onun işte canavarın saldırı gücü şeyine göre işte her 310 AP üzerinde 1 AP arttığınızda onun başına Hidden 8 AP alıyorsunuz. Bu geçen hafta anlattığımız olay. Avlanma zemin dengesi ayarlaması, yani cap'leri falan filan ayarlaması. Canavarların ek saldırı gücünün daha önce kaydedilen saldırı gücüne göre arttırılması gibi hasar kuralları değişinden genel avlanma alanı dengesi yeniden ayarlanacak. Bu avlanma alanı dengesi ayarlamasında aşağıdaki hususlar dikkate alınacak. Canavar saldırı gücü, savunma gücü ve avlanma alanına göre saldırı gücü ayarlaması yapılacak. Çeşitli avlanma alanının gerekli saldırı gücü, savunma gücü daha ayrıntılı olacak açıklanacak. Her avlanma alanı için maksimum saldırı gücü sınırı aşılırsa bundan sonraki ek saldırı gücü eklenen değerin yalnızca %5'i uygulayacak şekilde değiştirecek. Örnek burada mesela şu an düşükleri işte DSR ya da karanlık takipçi şeysi 1150'den 1490 çıkacak mesela maksimum saldırı gücü. Goblin Ormanı 1300'den 1445. Goblin'de Dokebi bu arada. Deki Hilal Tapını 1000'den 1350'ye, işte Quint'te 920'den 1295'e çıkıyor mesela. Onun için avlanma ganimeti ayarlamada avlanma alanının gerekli yetenekleri alt bölüm ayrıldığında avlanırken elde edecek ganimetler gerekli yeteneklerle eşleşen karları elde edilmesi için ayarlanacak. Agris verimliliği daha önce Agris ateşini kullanmak için iyi bir avlanma alanı ayrı olarak sınıflandırılıyordu. Ancak şimdi bu ayrım ortadan kalkacak. Bu güzel bir değişim. Artık Agris'in işte şu kadar var, önce buraya gideyim bitireyim sonra başka yerlere gideyim demeyeceksiniz. Her yerde ortalama bir efficiency olacak şekilde ayarlanıyor. İyi olmuş. Tüm avlanma alanları agris atış verimli, yeteneklerinize uygun bir avlanma alanında agris atışın verimli şekilde kullanımı için benzer bir seviye ayarlanacak. Tunkuta avlanma alanı değişti. Şu anda pek çok maceracı tarafından ziyaret edilmeyen Tunkuta avlanma alanı, umutsuzluk kıvılcım gibi temel ganimet ihtiyaç duyan maceracının daha kolay erişebilmesi için özel bir avlanma konumuna dönüştürecek. İyi olmuş. Çünkü gerçekten gidilmiyordu. Hasar azaltma oranı uygulama kurallarında değişiklikler. Hasar azaltma etkileri yetenekler kullanımında elde edilen güçlendirme etkileri çakışmayacak şekilde değiştirecek, yani stacklenme. Örnek koruma alanı becerisine hasar azaltma güçlendirme etkisi uygulanan yani PA. 5 element simbiyoz becerisine hasar azaltma etkisiyle birlikte uygulanmayacak mesela. Mantıklı.
Reddeden beden etkisi değişecek. 6 saniye veya daha uzun hasar azaltma güçlendirme etkilerini reddeden ve %50 veya daha fazla beceri etkisi sahip bir beden güçlendirme etkisi varsa bunlar alınamayacak. Corsairs uyanış Rabao'nun yardımı durumunda ayrı bir zayıflama etkisi nedeniyle aynı etkinin alınamaması durumu korunacaktır. Zayıflatma etkisi mevcut ise koruma alanı etkisi alınabilir ancak yalnızca Rabao'nun yardımı alınamaz mesela. Black Desert'ta güçlendirme uygulama kuralları aynı tür güçlendirme olduğunda daha yüksek etkiye sahip olan ilk uygulanır ve aynı değere sahip etki olduğunda daha uzun süre güçlendirme uygulanır. Daha önce uygulanmış bir güçlendirme aynı etkiye sahip bir güçlendirme kullanıldığı süresi yenilenir. Daha önce uygulanmış bir güçlendirmeden daha yüksek değere sahip bir güçlendirme kullanıldığında güçlendirme o etkiyle yenilenir ve daha düşük değere sahip güçlendirme kullanıldığında uygulanmaz. Teknoloji değil beceri, beceri uzmanlaşmasının etkisine değişiklikler. Aşağıdaki etkiler beceri uzmanlığına kaldıracak. Canavar ek saldırı gücü artışı etkisi 30 AP, insan ek hasarı ve insan ek hasar azaltma etkisi. İşte Human Damage Reduction, Human Extra AP ve Extra AP Against Monsters, yani mantıklı. Çünkü bunları almadan vurduğunuzda sıkıntı oluyordu ve işte İlezza'nın dövüştür, bazı spesifik grind spotlarıdır. Bazen arada böyle AFK bekliyor gibi oluyorsunuz. Bu add-on'ları alamıyorsunuz, şöyle böyle oluyor derken gereksizdi, bence de iyi olmuş. Beceri uzmanındaki canavar ek saldırı gücü artış değeri artık bonus canavar saldırı gücü bölümüne taşınacak. Buna göre ilgili ek beceri uzmanlığına kaldıracak. İnsan ek hasar etkisi ancak canavarlar için geçerli ve PvP sırasında uygulanan güçlendirme macera ek saldırı gücü olarak değiştirildi. Bu nedenle beceri uzmanındaki insan ek hasar etkisi kaldıracak. Bu değişiklik beceri uzmanlığının hem PvE hem PvP durumunda eşit şekilde kullanılması için yapıldı. İsabet ve kaçınma, buradaki çeviri hatalı. Daha önce şölende duyurulduğu üzere tüm karakterlerin becerinin beceri isabet oranı ve beceri kullandığında veya isabet başarılı olduğunda elde edilen isabet oranı artış riski kaldırılacak. Beceri isabet oranlarını ayrıca çağırma yeteneği olan beceriler için de kaldırılacak. Her karakter için mevcut standart isabet oranı %25'e, vuruş oranı değiştirilen 100, karşılık gelen isabet oranı istatistiği sonsuz ustalık becerisine eklenecek. Ancak pasif becerilerindeki isabet oranı artışı etkili %1 isabet oranı başına 4 isabet oranı ile değiştirecek ve uygulanacak. Buna göre isabet oranı artışı olan pasif becerilere sahip karakterlerin isabet verimliliği genel olarak artacak. Çünkü artık direkt pasif olarak verecek. Vuruş oranı düşüşü, yani isabet düşüşü, kaçınma oranı artışı ve kaçınma oranı düşüş etki %1 isabet oranı başına 4 isabet oranı kaçınma oranı ile değiştirecek ve uygulanacak. Müttefikleri de uygulanan isabet oranı artış etkisi isabet oranı ile değişecek ve değerleri ayarlanacak.
Uyumluluk katsayısı. Bu biraz çeviri hatası arkadaşlar. Biraz daha farklı bir konusu. Sinerji katsayısı gruplandırması. Şu şeyde hatırlarsınız, özetle anlatmıştık. PvP'de saldırgan ve mağdura göre her sınıf için belirlenen uyumluluk katsayısı yani hasar oranı büyük ölçüde basitleştirildi ve sınıf özelliklerine göre 3 gruba ayıracak şekilde değiştirildi. Bu biraz aslında sınıfları klasik bildiğiniz taş kağıt makas ya da işte DPS, tank, healer gibi rollere yaklaştırmak gibi bir şey arkadaşlar ama tam olarak değil, yani direkt BDO'da artık roller var oa demeyin ama biraz ona benziyor. Buradaki adlar da koruma, atılım ve şiddetli saldırı olarak geçiyor. Yani mesela şunlar asas, işte şunlar biraz daha tank falan filan, öyle çevirileri var. Bunun tam doğru çevirisi nasıl olur bilmiyorum çünkü şöyle özetle koruma, atılım, şiddetli diye geçmişler. Çok bir detay yok. O yüzden herhalde düzgün çeviri yaklaşınca gelir. Uyumluluk katsayısı grupları arasında ilişki, mesela guardian saldırıya %5 ek hasar. İşte dalgalanma dediği Sage %5 muhafıza ek hasar. Ha pardon, bu şey ya. Sınıflar arası PvP dengesi galiba mı? Bakayım. Ha yo pardon. Bildiğin taş kağıt makas mantığı. Okey pardon, düzeltiyorum. Koruyucu dediği arkadaşlar mesela şu. Koruyucular mesela saldırıya yani asasları %5 daha fazla vuracak mesela. Dalgalama da değil yani şu acele etmek, rushlayan, işte bunları flank diyebiliriz. Mesela flank char'da bu koru şey değil mi? Aynen, muhafızlara mesela %5 daha fazla vuracak. Bu saldırı asas dediklerimizde işte bu flank artık nasıl çevrilirse bilmiyorum. Bunlara mesela %5 daha çok vuracak gibi. <clears throat> Tüm karakterlerin yakınlık katsayısı birleştirilmesi. Tüm karakterler için uyumluluk katsayısı 89,29 olarak birleştirecek ve buna göre her karakterin PvP hasarı mevcut PvP hasarını koruyacak şekilde ayarlanacak. Örnek Dark Knight'ın şu anki ortalama uyumluluk katsayısı 91,79 olduğundan uyumluluk katsayısı gruplaması yapılıp tüm becerilerin PvP hasarı %2,5 oranında artacak mesela. PvP'de hasar azaltma oranı ifadesinde değişiklik gidiliyor. Artık beceri açıklaması PvP'de hasar azaltma oranı ifadesi PvP'de uygulama oranı olarak değiştirilecek. Örnek PvP sırasında hasar azaltma oranı 68 ise PvP sırasında hasar uygulama oranı 32 olacak şekilde değişiyor. Çağrılanlar ile ilgili ayarlama şu anda söylenmişti. Özel hasar artışı çağrılan yaratığın saldırısı uygulandığında çağrılan yaratığın genel hasarı artacak. Bu nedenle çağrılan yaratığın doğrudan saldırdığı becerilerin hasarı çağrılan yaratığın hasarının aşırı artması önlemek için ayarlanacak. Onun dışında arttırılmış saldırı gücü, azaltılmış savunma gücü ve arttırılmış özel hasarın etkileri ayarlandı. Şu anda Black Desert'ta aynı ekipmanı giydiğinizde bile her sınıfın özelliklerine bağlı olarak gerçek saldırı gücünün farklılık gösterdiği durumlar mevcut. Daha önce bu alanda oluşabilecek sapma ile ilgili sınıfın beceri hasarı katsayısıyla ayarlanıyordu. Ancak gelecekte canavarların savunma gücü büyük ölçüde bölünecek ve saldırı gücümüze uygun avlanma alanında en iyi verimini sağlayacak şekilde iyileşecek. Böylece saldırı gücü kavramının anlamı etkisinden daha büyük olacak. Buna göre sınıflar arasındaki saldırı gücü farkı azalacak ve saldırı gücü farkı göz önünde bulundurarak dengelenmiş becerilerin katsayıları ayarlanacak.
Bunu okudum mu? Yok, okumadım. Aynı nedenle savunma azaltma etkisi ve özel hasar azaltma etkisi de eskisinden daha büyük bir etkiye sahip olacak. Bu nedenle birlikte ayarlanacak. Yüzdelik azaltma etkisinin üst avlanma alanının çok güçlü hale gelmesi önlemek için Shai'nin bulut bariyeri yani işte mist gibi savunmayı yüzdelik oranda azaltan tüm beceriler sabit değer etkisine dönüştürülecek. Ayrıca Olum Vadisi gibi grup avlanma alanı dengesi ayarlanacak ve Shai'nin hasar artışı da dahil olmak üzere PP yetenek iyileşmesi yaması da uygulanacak. Özel hasar artış etkilerinin azaltılacağı veya kaldırılacağı ve bu etkilerin sınıfın özelliklerine uygun diğer etkilerle değiştireceğini lütfen unutmayınız. Sınıf dengesi ayarlamaları. Hasar hesaplama formu yenileme güçlendirmesi uygulandıktan sonra dahi durumu yakından takip edeceğimiz ve gerekli görülmesi halinde sınıf dengelemesi ayarlamalarının yapılabileceğini bilgisi sunuyoruz. Umarım dengelerler bu sefer inş diyoruz. Direnç ayarlaması ve etkileri göz ardı ederek direnç ayarlama, yani ignore resist ve resistler arkadaşlar, PvP'de resistance'ın kaldırılması. Başarılı bir vuruş veya beceri kullanımı uygulanan direnç azaltma ve direnci yok sayma etkiyi kaldıracak çünkü direkt artık direnç olmayacak PvP'de. Yakalama direnci yok sayma etkisine sahip güç arttırma becerisi kaldıracak. İşte örneğin aşağıdaki becerinin pasifleri de değişecek. Musa, Maeva, işte haberci dediği şey Haşhaşin olması gerekiyor. Taoist dediği Dosa, Valkyrie mesela. Bunların böyle becerileri vardı. Bunlar kaldırılacak. Aşağıdaki becerilerin güçlendirme etkileri de değişecek. Bu tüm liste okumayacağım. Yani merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Ya da Türkçe, İngilizce düzgün yama notlarını bekleyebilirsiniz. Çok uzun. Geçtim. Direnç giderim nedeniyle kavramın ayarlaması yani grab. Grab'in dengelenmesi çok önemli. Yakalama becerileri için ek efektler. Tüm yakalama becerilerini tanımlayan bir efekt eklenecek. Bu PvP'de çok önemli bir kısımdır ve tüm grafik ayarlarında onaylanabilmesi veya efekt opaklığının düşük olarak ayarlayıp görülebilmesi için kalitesi optimize edildi. Ancak rakibin karakteri ekranınızda değilse görünmeyeceğini unutmayın bu efektin. Yakalama becerilerinde değişiklikler. Yakın ve uzun menzilli bir yakalama becerileri karakter yalnızca yakalama yapıldıktan hemen sonra kameraya doğru dönecek ve bundan sonra dönemeyecek. Yani grabledikten sonra kamera çevirmek artık yok. Berserkler ağlıyor. Hızlı yakalama becerisinden karakter yalnızca atlamanın başlangıcında kamera doğru dönecek ve bundan sonra dönemeyecek. Yakalama becerileri başarılı veya başarısız olmasında bağımsız olarak saldırı büyü hızındaki artış veya azalışı etkilenmeyecek. Bu da çok önemli. Yakın menzil yakalama için önceki eylem 0,3 saniye sürecek şekilde ayarlanacak. Hızlı yakalama becerisi için önceki eylemin süresi mesafeye bağlı 0,3 ila 0,4 olarak ayarlanacak. Hızlanma süresi dahil buna. Uzun mesafeli yakalamada önceki eylemin süresi mesafeye bağlı olarak 0,4 ila 0,7 arası ayarlanacak. Bu önceki eylem dedi de grablemeden önce mini bir animasyon var o. Mesela bak burada Berserk'te görüyorsun ama ranged grab atan char'ların daha hızlı olacak. Bu şu anda söylenmişti. Ve bir yakalamanın başarısız olması ve başka bir beceriyle zincirleme saldırının mümkün hale gelmesi için gereken süre başarısızlıktan sonra 0,4 saniye olarak birleştirecek.
<clears throat> Beceri ve beceri ön ayarlarını sıfırlama kılavuzu, hasar hesaplama formu yenileme güncellemesinde istikrarlı bir şekilde uygulanması sağlamak için güncelleme yapılan tüm karakterin beceri sıfırlanacak. Yani K'leri ona göre sıfırlayacağını unutmayın. Şu anda edinilmekte olan tüm beceriler ve kaydedilmiş beceri ayarları sıfırlanacak ve beceri uzmanlıkları sıfırlanacak. Bu konuda anlayışınızı rica ediyoruz. Mantıklı. Şaşırtmadı. Önceden de böyle olmuştu. Ve hasar hesaplama formunun yenilenmesi nedeniyle madde değişikliğine ilişkin belgeler. Hasar hesaplama formu revizyon sonrası öğe değişiklikleri. Hasar hesaplama formunda yapılacak olan revizyon parçası olarak ilgili belirli öğelerle planlanan güncelleme hakkında sizi bilgilendirmek istiyoruz. Tüm ırklara ek hasar ifadesi tüm ırklara ek saldırı gücü olarak değişecek. İnsan ırkının ek saldırı gücü etkisi maceracı yani PvP'de uygulanmaması nedeniyle maceracının ek saldırı gücü etkisi ana silah ve oyun silahı etkileri arasına tüm ırklar ek saldırı gücü etkisine sahip olan eşya etkilerine eklenecek. Direnci yok say efekti ile ilgili aşağıdaki öğelerin etkileri değiştirecek veya eşyalar kaldıracak. Bu madenin direnç yok sayma etkisi dışında diğer etkiler eskisi gibi kalacak. Eğer resmi sunucu güncellendiğinde silinecek bir eşyanız varsa o eşyanın değerine eşdeğer gümüş ödemesi yapılacak. Ona göre arkadaşlar. Tüm listede burada var. Merak ediyorsanız bakabiliyorsunuz. Bilginize bu kısmı tabii ki tek tek okumayacağım. Yukarıdaki güncelleme resmi sunucu yanısı kutu aydınlatma gibi karaktere uygulanan mobilya kullanım güçlendirmede kaldıracağını unutmayın. Kutu aydınlatma dediğim mobilya bu arada. Ve bazı direnci yok sayan büyü gücü modifikasyon eşyanın silinmesi nedeniyle aşağıdaki eşyalar da silecek. Bununla beraber Solare arenasına özel ekipmanlarda aşağıdaki eşyaları tabii kaldıracak ve daha önce okyanus canavarlarına ek hasar ve gemilere ek hasar olarak ayrılan deniz taşları entegre edilecek. Okyanus canavarlarına ek hasar etkisi sahip deniz taşı gemilere ek hasar etkisine sahip olacak ve gemilere ek hasar etkisi sahip deniz taşı silindikten sonra okyanus canavarlarına ek hasar ve gemilere ek hasar etkisi sahip deniz taşları verilecek. Ve böylece Global Lab'in bu sefer sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir Global Lab'ti. Gelecek haftaki Yama'da şu en son anlattığım özet kısmı çok daha detaylı anlatacağımızı unutmayın. O yüzden gelecek hafta Global Lab'de bu değişimler hariç bir şey geleceğini ben sanmıyorum. Belli olmaz. Belki bir iki şeyi araya koyabilirler. Umarım koyarlar. Onun için başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, video like atmayı, yorum yapmayı, pardon bunu okudum. 2,5 TL'den başlayan fiyatlarla member olarak destekleyebilirsiniz ve YouTube Premium olarak da bedava, pardon bedava değil, normal şekilde destekleyebilirsiniz unutmayın. Hatta reklamları izlemediğinizde gelen para daha çok artıyor YouTube Premium'suz bilginize. Ve son olarak bedava desteklemek isterseniz de AdBlock'unuzu kapatarak ya da kanalda izlemek destekleyebilirsiniz unutmayın. Ve gerçekten son olarak lütfen videoları izlemeden aşağı yorum yapmayın. Videoları izlemeden aşağı yapılan yorumlara cevap vermiyorum. Ona göre video izlemeden yorum yaptıysanız videoyu izle kardeşim diye cevap atar geçerim. O yüzden videoyu izleyin, anlamadıysanız bir daha o kısmı açın. Bu sefer full focus alt tabda ya da yan ekran değil olmadan izleyin. %99 anlarsınız. Haydi başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.